Merhaba canım takipçilerim, hoş geldiniz. Evet, bolluk, bereket, şans, sağlık, şifa, evrende var olan en muhteşem enerjileri kendimize çekerek açılıma geçelim. Başak, yükselen Başak, Ay burcu Başak olanlar. Bütün bu enerjiler üzerimize yağsın, aksın diyorum ve açılıma başlıyorum. Şimdi Venüs Retrosu sizin hayatınız üzerinde ne gibi etkiler yaratacak? Bir de buna bakalım. Evet. Bir farklılaşma, bir farkındalığa varma? Ayrıca kendinizde olan yeteneklerin farkına varma. Ayılma, gerçekleri görme ve bu arada içinizden gelen enerjiyi fark etme dönemi olacak sizin için. Maddi anlamda şu aralar eliniz biraz sıkı olabilir ama tamamen kayıpları yaşadığınız parasal konuların yerine telafisinin olacağı bir retro dönemi var sizin için. Daha rahata doğru gideceksiniz. Daha kazançlıya doğru gideceksiniz. Yani hayatınız daha iyiye gidecek. Ruhsal olarak dinginleşeceksiniz. Dua, meditasyon size bu retroda süper iyi gelecek. Kanalımda bulunan ücretsiz meditasyon videolarını da kendi yararınıza şifalanmak için kullanabilirsiniz. Bir değişim yaşayacaksınız. Tamamen değişeceksiniz. Tamamen dediğim gerçekten tamamen bir değişim. Yaşadığınız yeri değiştirebilirsiniz. Giyim tarzınızı değiştirebilirsiniz. Saç renginizi değiştirebilirsiniz. Bakım ürünlerinizi değiştirebilirsiniz. Evinizi değiştirebilirsiniz. Hayatınızdaki kişileri değiştirebilirsiniz. O kadar bir farkındalık olacak. Bambaşka bir kimliğe bürüneceksiniz ve insanlar gerçekten diyecek ki yani ondaki değişikliği fark ediyor musun? İşte bu retro size o şekilde yarayacak. Biraz daha kendinizi düşünmeniz gereken bir dönem olacak. Retroda aklınıza pişmanlıklarınız gelecek. İnsanlara yaptığınız yardımların karşılığını göremediğinizi, kendi kendinize hayıflandığınızı, aslında bu yardımlar da yakın akraba, kardeşlere yapılan yardımlarla ilintili bir durum. Yardımları yaptığınızı ama bir türlü de durumun düzelmediğini, bu yardımın boşuna yapıldığını göreceksiniz. Siz elinizden gelen şefkati yine son bu retroda bir daha yapacaksınız. Son bir yardım, son bir iyilik, son bir hayat toparlaması görünüyor. Ancak sonrasında kendinize odaklanacaksınız. Ve sonrasında Bir yol ayrımı, bir taşınma, hayatınızın bundan sonrasını kiminle geçireceğinize, kime güveneceğinize ve kiminle yol alacağınıza karar vereceğiniz bir aşama olacak sizin için. Şimdi bazılarınızın şehir değişikliği söz konusu olabilir ama bazılarınızın kesinlikle bir yurt dışına taşınma planları aktif olacak. Ama bu arada tek başınıza ya da yanınızda bir kişiyle sadece iki kişi olarak yola devam etme görüyorum burada. Ve güven konusunun özellikle ana vurgusu olduğunu, bu retroda ben onunla hayatımı birleştirmeli miyim? Ben bundan sonra hayatımı devam ettireceğim dönemde yanıma kimi almalıyım gibi süreçlerden geçeceksiniz. Bu retro aslında bir elek görevi görecek size. İşte elekten geçenler aslında düşecek. Elekte kalanlar sizinle yola devam edecek. Güven, güven, güven konusunun bu retroda hayatınızın tam ortasına oturacağını söyleyebilirim. Güvendiğiniz dağlara kar yağmasın. Lütfen dikkat ediniz bu arada. Ama kesinlikle bir özellikle farklı bulunduğunuz yerden, şehirden, ülkeden farklı bir yere gidişiniz söz konusu. Zaten bunu da belli bir zamandır planlayanlarınız var aranızda. Oluşumunu bekliyorlar. İşte o oluşumun bu retroda gerçekleşme olasılığı gerçekten çok yüksek diyorum. Eğlenceli bir ortama katılacaksınız. Bu retro ayrıca sizin arkadaş topluluğunda ya da düğün, davet, nişan, söz gibi bir topluluk içerisinde ya da doğum kutlaması da olabilir. Bu bir kutlama yapacağınızı. Fakat burada aslına bakacak olursanız bir uyarı vermek istiyorum size. Bu kutlamanın sonunun pek iyi gitmeyeceğini söyleyebilirim. Neden diyeceksiniz? Çünkü burada özellikle alışkanlık olarak kullandığınız bazı içki çeşitleri olabilir ya da o ortamda alkole yatkın değilseniz kullandığınız bir alkolün size zarar vereceğini ve hayatınızı bir olmaza sürükleyeceğini burada söyleyeyim. Bu arada da bunun yüzünden de bir evrak işlemi ya da herhangi bir prosedüre maruz kalabilirsiniz. Yani alkollü yola çıkmayınız. Bir şekilde kontrolden dönebilir, ehliyetinize el konabilir ya da para cezasına çarptırılabilirsiniz bir şekilde, öyle görüyorum. Özellikle bu konuyu hayatınızın bu retro döneminde dışında tutarsanız her şey güzel olacak sizin için. Ve son olarak bazı konularda çalışıp çabaladığınız ama boşa çalışıp çabaladığınızı fark ediyor olacaksınız ve diyeceksiniz ki ben bir mola vereyim, bir dinleneyim, bir kendime geleyim. Bu retro aslında bir yatış süresi olacak sizin için. Neden?
Çünkü Eylül'de gelecek olan hasat dönemi sizin burcunuza geçiş gerçekleşecek ki retroda 5 Eylül'de bitecek. İşte o zaman ben bir dinleneyim. O zamana kadar hayatımı bir tahlil edeyim. Eksikler nedir? Kimler yanlış yapmıştır? Ya da hayatımda yapılması gerekenler nedir? Bununla ilgili bir şekilde çalışmalar yapıyorsunuz zaten. Ama bu yorgunluk çöküntüsü olacak üstünüzde ve siz Ağustos'ta biraz da kenara çekilip istirahat ediyor olacaksınız. Belki de kısa bir tatile çıkacaksınız. Bu kısa tatilde şöyle bir kafanızda hayatınızı derleyip toparlayacaksınız ki retronun çıkışında tam bir değişim 5 Eylül'e kadar hayatınızda farkındalık, farklılaşma olacak ve yaşanacak kesinlikle. Sevgili Başaklar, yükselen Başaklar, Ay burcu Başaklar. Sevgiyle kalın, kendinize çok iyi davranın. Şifalar olsun sevgilerimle.